Merhaba arkadaşlar, Kesh Games kanalına hoş geldiniz. Playdeads INSIDE adlı oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir oyun. Evet, bir puzzle platform tarzında bir oyun arkadaşlar. Limbo tarzı bir oyun. Zaten Limbo'nun firması yaptı arkadaşlar. Limbo'dan sonra bu oyuna çalışmıştı. Sonra çıkardılar. Xbox'a çıkmıştı önceleri. Sonrasında PC versiyonu çıktı ve PS4'te şu an mevcut. Dediğim gibi bir platform puzzle tarzı bir oyun arkadaşlar. Yine bir çocuk karakterle oynuyoruz. İlerliyoruz. Puzzle'lar, ufak puzzle'lar çözerek ilerliyoruz arkadaşlar. Konusu arkadaşlar yakın zamanda çıkan bir animasyon film vardı, ona benzettim. Ayrıca biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Yabancı bir yazarımız var. Onun romanına benzettim. Cesur Yeni Dünya adında, orijinal adı Brave New World. Ona benzettim arkadaşlar. Aldous Huxley'in bir romanı arkadaşlar. Bu roman ileri bir gelecekte geçiyor arkadaşlar. 26. yüzyılda zannedersem. Konusu arkadaşlar dediğim gibi ileri bir gelecekte geçiyor. Teknoloji falan bayağı gelişmiş. Oo. Kendisi eğildi. İlerliyoruz. Sadece yaptığımız başka bir şey yok. Etkileşim tuşu ve zıplama tuşumuz var ve sadece eğiliyoruz, zıplıyoruz. Pek bir fazla ayrıntı yok ama arkadaşlar bu tarz oyunları çok seviyorum. Hikaye açısından sürükleyici, güzel oluyor. Birilerini arıyorlar bunlar herhalde. Ya da onu mu tamir edecekler, o neyse. Anlaşılan kaçacağız. Kaçıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Dediğim gibi ileri bir teknolojide geçiyor romanın konusu. Teknoloji falan bayağı gelişmiş. İnsanlar artık yoksulluk falan yok edilmiş, kaldırılmış. Savaşlar falan durmuş. Evet, bunu düşü anlaşılan karşıya geçeceğim. Şunu biraz da iteyim. Evet, teknoloji falan bayağı ileride arkadaşlar. Dediğim gibi yoksulluklar falan hep yok edilmiş. Savaşlar falan durdurulmuş. Irkçılık falan her şey güzel. Halk mutlu. Bütün bunların yanı sıra arkadaşlar bu kadar teknoloji ileride, halk mutlu ama savaşlar falan kaldırılmış ama hani bazı yargılardan, önemli değerlerden vazgeçilmiş. Şunu götüreceğiz anlaşılan. Çünkü burada başka yapacak bir şeyimiz yok.
Şöyle, evet. Birçok önemli değerlerden vazgeçmişler. Savaşları durdurma açısından, mutlu bir insanlık yaratma açısından. Bazı önemli değerlerden vazgeçilmiş. Lan köpek geliyor. Lan. Aha gördüler bizi. Gördüler. Kaç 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 kaç. Abo aman <laughs> aman aman. Aha gördü bizi. Geri döndü. Aman yapmayın, bizi gördüler. Evet, herkesin eşit olduğu, böyle savaşların bittiği, herkesin mutlu olduğu bir dünya ama birçok değerlerden vazgeçmek zorunda kalmışlar. İnsanları Hipnopedya denilen bir uykuda öğretim adı altında bir teknolojiyle insanların zombi nevi zombileştiriyorlar, uyuşturarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, yönlendiriyorlar. Böyle bir dünyada geçiyor roman hikayesi. Biz de herhalde bu şeyden kurtulmaya çalışan bir çocuk olarak oynuyoruz. Aha, hızlandı. Bizi arıyorlar. Aman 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 aman. İnsanları toplayıp bu uykuda öğretim sayesinde zombileştiriyorlar, uyuşturuyorlar. Öyle bir hikayeye sahip. Romanımız, oyunumuz da bu tarz olsa gerek diye düşünüyorum. İlerledikçe öğreneceğiz arkadaşlar. Yalnız bunlar aramaktan vazgeçmediler. Hala arıyorlar bizi. Araçtan indi ama göremiyorum. Aha gördü, gördü. Aman aman, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Astir, astir. Hadi be. Bırak. Yakaladı bizi. Öldük anlaşılan. Kaç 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 kaç. Ayağım takıldı. Şurada zıplayacaktım. Ayağım takıldı. Koş koş koş. Kaç. <laughs> Hayda. Hayda. Aa, kaç. Aa, yakaladı. Burada bir zamanlama yapmam lazım. Orada biraz bekleyip düz basacaktım. Kaç oğlum. Kaç evlat. Kaç. Harikasın, koş. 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 Dur şurada biraz. Tamam, bas deparı. Aa, gördü. Aa, ayağım takıldı. Aa, <laughs> abi. <laughs> Adama bakayım derken yeri göremedim. Aa, sağa sola bakıyor bizi. Tamam, bu sefer kaçacağız. Hadi evlat, koş. Koş. Engelleri aş. Zıplayalım şurada. Ayağımız takılmasın. Koş. Koş.
Burada biraz dur. Tamam. Görmedi zannedersem. Tamam, kaç. Aa, gene gördü. Zıpla. Koş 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 koş. Kaçarsın evlat. Kaçarsın. Abo, ateş ediyorlar. Kaç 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 kaç. Hayda, köpekler geliyor. Koş koş koş. Uhu. Uhu. Kaçtık. Yalnız peşimden gelirler mi? Şöyle bir bakalım. Vay, köprüde duruyorlar. Suya doğru ışık tutmuşlar. Nasıl yapacağız? Yukarıdan gidemeyiz. Ha, su altından gidelim. Su altından bizi görmezler. Hastır. Aa, nefes oranımız da var tabii ki. Doğal olarak buluk buluk yapmaya başladı çünkü. Kaç saniye? 3, 5, 6, 7. Neyse, yeterli seviyede. Aşağıda başka bir şey var mıdır? Yok. Kıyıya girdik tekrar. Atla bakalım. Devam et. Hadi evlat koş. Yağmur da yağıyor ya. Bir barınak bir yere bulsak da. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi birçok değerden vazgeçmek uğruna burada ne var? Bir şey. Burada bir şey. Bu ne? Bu ne ya? Burada bir şeyler var. Aa, bir kapak. Vay anasını. Etkileşim tuşuna basarak gittiğim için orada durdu. Kapağı açtık. Bu ne? Vay, bir film odası. Bu ne? Bir saniye, bunun kablosu nereye gidiyor? Bunun kablosu yukarı çıkıyor. Buraya bir güç gibi bir şey getireceğiz herhalde. Ondan sonra açacağız. Şu an gücü yok. Geri çıkalım.
Buralarda başka bir şeyler var gibi sanki ama. Aa, şu ne? Burada sarı bir şeyler. O ne ya? Böcek gibi bir şey. Aa, şurada da var onlardan. <laughs> Beni takip ediyorlar. Oo, burada baya bir telef söz konusu. Hayvanlar, domuzların hepsi telef edilmiş. Bir hastalık gibi bir şey var galiba. Burayı açamıyoruz. İpten çıkacağız. <laughs> Yalnız bir saniye, bunlar civciv mi? <laughs> Evet, sallanabiliyoruz. Şöyle sallanalım. Çiftliğe geldik. İçeri girdik. Şurada ne vardır? Burada kapı var. Kapıyı arkadan açabiliyoruz. Tamam, devam edelim. Şu balta gibi bir şey, şunu mu alacağız? Bakayım, evet. Ha, bu bir kol. Ama neye etkiliyor anlamadık. Şuraya bir bakalım. Ha, bunu çalıştıracağız. Çalıştı. Bu şu makineyi çalıştırdı. Şimdi kolu indirelim. Ha, tahıl fırlatıyor oraya. Aa, yukarıda bir saman balyası var. He, anlaşıldı. Ben şuraya çıkmam lazım. O yüzden yetişemiyorum. Onu düşürmem lazım. Onun üstüne çıkıp ilerlemek için şunu tekrar çekelim bakalım. Balyayı düşürmemiz lazım. Aa. Anladım. Şuradan saman balyası alıyor makineye, öyle fırlatıyor. Ben bu civcivleri oraya toplayacağım. Öyle fırlatmam lazım herhalde. O civcivler o balyaları düşürecek. O balyayı düşürecek. 2-3 tane gönderdim, düşmedi. Herhalde bayağı bir göndermem lazım. Gelin bakalım. Gelin bakalım oraya. Evet. Sanırım bu kadar yeterli. <laughs> Hop, aman aman, basmak istemiyorum size. Şunu itelim.
Devam edelim. Evet. Çatılara çıktık. İlerleyelim bakalım. Şuralara girebiliyor muyuz? Oo. Mecbur oraya atlayacağım. Şu hayvanların olduğu arabanın üstüne. Aa, bunu hareket ettirebiliyoruz. Tamam, edelim. Bir dakika, orada bir şeyler var. Aa, İçeri gireceğim. Ha, girdim. Oha, hayvanlar var bir sürü. Şu ipi kullanacağız. Şimdi sola mı sağa mı? Önce bir sağa atlayalım. Sağda bir şey yok gibi duruyor sanki. Şurada bir saman balyası var ama bir şey yapamıyoruz. Aha, yine bir şey. Tamam, gücü kestik. Kablo yukarı gidiyor. Nereye kestik? Ne yaptık? Anlamadım. Şu karşıda bir kırmızı ışık var ama. Devam edelim. Ha, tamam. Şimdi arabayı bu sefer bu tarafa çevireceğiz. Onun üstüne çıkacağız. Yalnız bütün hayvanlar ahırdakiler hariç ölü. Hı. Gerçi oradaki yaşıyor gibi ama bataklığa geldik. Sakın batma. Batma.
Hadi evlat, devam et. Yağmur da çok yağıyor ya. Islandık, hasta olmayalım şimdi. Her yerde öyle domuzlar var. Hastir. Lan! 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 Bak herif. Lan bırak beni. Bırak. Aha. Bize yol açtı. Bu güzel. Lan git peşimden. Bırak beni. <laughs> Aa, çarptı. Bayıldı mı? Bayıldı. Ne yapacağım? Ha, ben şuraya tutunup çıkacağım yukarıya anlaşılan ama o gelirken çıkmam mı lazım daha acaba? O ne lan? Kuyruğunu kopardık. Kuyruk mu? Aa. <laughs> Hareket ettiriyorum. Yürü bakalım. Yürü. İnatçı seni. Hadi bakalım yürü. Gel şuraya. Tamam. Şimdi bunun üstüne çıkacağız. Oha. Oha, ben şuradaki adamları yönlendiriyorum ki. <laughs> Zıplama ve solum zıplıyorlar. Sağ sol yapıyorum. Ha, bu bir beyin kontrol cihazı mı? Yani ben ona bağlanınca onları kontrol edemeye başladım. Tamam, şurada içeride iki tane adam var. Şunu kaldıralım. Yetişmiyor. Şunlar da gelsin. Tamam, açtım. Şuraya doğru gidelim. Çekeceğiz. Oo. Tamam, kendimize yol açtık. Devam edelim. Ha, bundan devam edemiyoruz bunlardan. Tamam. İn, nasıl ineceğim? Heh. Evet. Evet, burada arkadaşlar bize bir zombinin kullanılış <laughs> şeklini gösterdi. Bir cihazla bazı insanları kontrol ettik. Burada bir şey yok. Bir fabrika gibi bir yerdeyiz ya. Aslanım benim, kaldır onu. Oo, dışarı çıktık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Afacanımızda. <laughs> Oo, büyük bir yere doğru gidiyoruz. Bir stadyum gibi bir yer.
Yalnız şuradaki insanlar, hatta zombiler diyebilirim. Zombi gibi duruyorlar. Tek sıraya dizilmişler. Tıra bindiriyorlar herhalde. Evet arkadaşlar. İnsanlar burada <clears throat> zombileştirilmiş, köleleştirilmiş bir amaç uğruna kullanılıyor. Tabi toplumu düzeltme, iyileştirme uğruna ama bir yandan da farklı diğer değerleri yok ediyorlar. Ha, zinciri indiriyoruz, tamam. Şurada zincire atlayalım. Aha, yine cücüler. Aa, kuşmuş. <laughs> Evet. Kesin onu buraya düşüreceğiz. Burası kırılacak bir şey gibi duruyor. Yukarıda panel var. Burada da merdiven. Çıkalım. Bunu hareket ettirebiliyoruz. Daha yukarı çıkmıyor. Ha, anladım. Tamam. Biz onun üstüne çıkacağız. Oradan da yukarıya çıkacağız. Peki şurada ne var? Burada bir şey yok. <laughs> Belki de bir yol açılacak. Şimdi şuraya ah çıkamıyoruz. Tüh, onu biraz daha mı çevirecektik? Biraz daha çevirelim onu. Şöyle biraz. Heh. Tamam. Ya da biraz daha mı kaldırsam? Zaten fazla da kalkmıyor. Hadi atladık. Harikası. Aa, olmadı şimdi. <laughs> Evet, itelim bakalım. Yalnız o, evet, düşürmüştüm. Kasa şeye bağlı. <laughs> Dük attılar bize ya. Bari biraz uzun yapın da telafi edebilelim. Kaç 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 kaç. Evet, orası kırıldı. Şimdi aşağı tekrar ineceğiz. Şuradan inelim direkt. Şuradan atlarsak ölür müyüz acaba? Şöyle asılarak insek yok, tamam. Evet, şurada kablolar görüyorum. Kesin şurada bir şeyler var. Burada da bir güç. Bu güçleri güç, gerçi bu çalışmıyor muydu acaba? Bunları bir yere mi açıyoruz bunlarla? Kablo yukarı doğru gidiyor ama dur bakalım ileride belki, ama geri dönemiyoruz ki, hani geriden bir yer açıp geri döneceğiz desem geri dönemiyoruz. Belki ileride neyse başka bir yolla geri döneceğiz herhalde. Bir yerlerde bir şeyler oldu. Şimdi şu bir kol garaj kapısını açtı. Kapattı. Tamam, açalım. Şurada yine bir kontrol şeyi var. Bu ne işe yarıyor? Ha, bir saniye, şurada bir adam var köşede. Aa, oradan bir adam daha çıktı. Ha, anladım olayı. Şurada iki tane basacağımız yer var. İkisini de üst üste getirmem lazım. Biri sağa gidiyor, biri sola gidiyor. Bir saniye, şu kapıyı tekrar kapatayım ben. Şimdi. Ha, tamam, şöyle yaparım. Eşit nasıl olsa. Tamam, oldu. Bırak bakalım. Kapımız açıldı. İlerleyelim bakalım. Ufak puzzle'larla devam ediyoruz. Metroya mı gireceğiz? Mi yukarı çıkıyoruz? Tekrar yeryüzüne doğru. Mi? Yok, gene bir binanın içindeyiz.
Oh, şehir gibi bir yere geldik. Oo, evet arkadaşlar, bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Şehre doğru ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu da bahsetmek istiyorum. Romanımızda bahsettiğim bu hikaye romanında şeyden bahsetmiştim. İnsanlar uyuşturuluyor. İşte kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Romanda Soma adı verilen etkisi en aza indirilmiş bir uyuşturucu kullanıyor toplum. Bunu kullanıyor, bu yüzden zombileşiyor diye anlatılır romanda. Soma diyorum. Soma deyince aklıma arkadaşlar Soma adlı bir oyunumuz var, korku gerilim tarzında. O da aynı şekilde. O oyunumuzda bir karakterimiz bir deneye tabi tutuluyor, uyuşturuluyor. Bir korku, psikolojik gerilim korku tarzında bir oyun FPS. Yine o madde kullanılıyor ve karakterimiz yarı böyle psikolojik durumu, yarı ruh haliyle oynuyoruz oyunumuzu. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzu burada bitirelim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeah, yeah. Uh-huh. Yeah. Cash, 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 cash game. Huh. Yeah.